Türkiye A Milli Futbol Takımını Dünya Kupası'na götürmeye hazırlanan Vincenzo Montella, ülkesinde de bu başarısı sayesinde popülerliğini her geçen gün artırıyor. İtalyan teknik adam sürekli çizme basını tarafından manşetlere çıkarılıyor. Vincenzo Montella son olarak İtalya'da Antonio Cassano, Daniel Adani ve Nicola Ventola'nın sunduğu Viva el Futbol programına konuk oldu. Türk milli takımının kadro kalitesi Montella, Türk milli takımının kadro kalitesi hakkında kendisine gelen soruyu şöyle yanıtladı: "Çok fazla alternatifimiz olmasa da rekabetçi bir milli takımımız var. İyi gidiyorsak, bu rekabetçiliğimizden kaynaklanıyor." Ç A L H A N O yumuşak G L U N U yere G K O Y A M A D I Montella ayrıca kendisine sorulan Hakan Çalhanoğlu sorusuna da şöyle cevap verdi: "Bir takımda Hakan Çalhanoğlu varsa o vazgeçilmezdir. O bir takımın beyni. Bizim de beynimiz. Takım arkadaşları da ona çok güveniyor. İnanılmaz bir seviyeye ulaştı. O seviyede kalmak ve daha da yukarı taşımak için çok çalışıyor."